Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Recep. Yeni bir eFootball mobil videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bugün pazartesi yeni bir Club Selection paketi eklendi. Ve Club Selection takımımızda ekranda gördüğünüz gibi Manchester City. Şöyle oyuncuları bir inceleyelim. Toplamda sekiz oyuncu var pakette. Ee, ilk oyuncumuz defansif orta saha Rodri. Diğeri Erling Haaland. Onun da oyun tarzı hedef adam. Ya hedef adam ne alaka ya? Bu adamın fırsatçı golcü olarak gelmesi gerekiyordu. Savinho da verimli kanat mı? Evet, verimli kanat gelmiş kendisi. E, stoper Akanji var. Bir tane daha defansif orta saha tercih etmişler. Nico Gonzalez. E, İlkay Gündoğan var seksen iki genel dereceyle. Ortega var ve bir tane de genç sol bek oyuncusu var. Tabii ki buradan arkadaşlar e, Rodri'yi isterim. Ön libero olarak gelmiş. Ben de iş yapar genelde. Ben ön libero veya e, yok edici kullanmayı seviyorum defansif orta saha mevkisinde. E, onun dışında Savinho olabilir, Haaland olabilir. Bakalım üç tane top açacağız arkadaşlar. Toplamda şöyle bir taktik olsun. Hatta hepsini ayrı şekilde açalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir tanesini buradan açalım direkt. Şöyle üç tane açacağımız için üç iptal yaptım. Haaland'a tıkladım, geri geldim. Sonrasında direkt yüz eFootball paramızı verdik ve anlaştık. Bakalım ilk oyuncumuz kim olacak? Manchester City Club Selection paketinden. Genelde Konami ilk başta kötü oyuncu vermeyi seviyor. Ve ortalama verdi bu sefer. Akanji geldi yirmi beş numarayla. Manuel Akanji. Buradaki taktiğimiz pek iş yapmadı arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bu sefer de sözleşme ekranından giriş yapalım pakete. Şöyle gelelim. Tümünü döndür dedik. E, iki hakkımız var. Yani Rodri ve Haaland'ı isterim. Rodri'yi daha çok isterim açıkçası. Şöyle bir de Rodri'ye tıklayalım bakalım. Bir kez daha tıklayalım. Şöyle yalandan <laughs> özelliklerine bir bakalım. Sanki epik oyuncu çıkaracakmışız gibi sürekli taktik yapıyoruz. Ama buradaki, buradaki açma hakkımız da maalesef kısıtlı olduğu için arkadaşlar kendimizce artık şansımızı yükselttiğimizi düşünerek bazı totemler, taktikler deniyoruz. Bakalım on dört numara Nico Gonzalez geldi. Şu anda maalesef çok çok kötü gidiyoruz arkadaşlar. Son hakkımız artık. Ee, ilk üç sıradaki bir tane oyuncuyu bulalım en azından ya. Şöyle üç iptal yaptık.
Bir tane daha iptal yaptık. Anlaşalım bakalım arkadaşlar. Artık tamamen şansımıza kalmış. Yani iki tane kötü oyuncu verdikten sonra üçüncü oyuncuyu da kötü vermez diye düşünüyorum Konami. Yani o kadar da olmaz galiba derken gerçekten şaka gibi ya. İlkay geldi. Yani bulduğumuz en yüksek oyuncu Akanji oldu. Onun ikinci topta da onun bir altındaki Gonzalez'i bulduk. Son topta da İlkay'ı bulduk. O da Gonzalez'in hemen yanındaydı zaten. E, açıkçası çok tatmin eden bir top açılımı olmadı arkadaşlar maalesef. Aa, devam ediyor muymuş? Kaç tane açma hakkımız var buradan acaba? Dur bakayım. Aa evet, devam ediyormuş. Ya artık buradan da çok fazla eFootball parası harcamak istemiyorum arkadaşlar ama ya en azından paket açılımı yapıyorsak birazcık e, eFootball parasına da kıymak lazım. beş tane sanırım ya açma hakkı. Tam emin değilim arkadaşlar. Ya şaka mısın oyun ya? Arkadaşlar gerçekten ağzımdan kötü bir kelime kaçırmamak için kendimi zor tutuyorum. Yani oyun cidden sabrımı sınıyor şu anda. Ya arkadaşlar kendiniz görüyorsunuz. Bakın Akanji ile başladık. En sonda da Ortega'yı bulduk. Yani cidden aşırı tuhaf. Ya bu son hakkımıza da gidip o sol bek oyuncusunu bulursak daha da komedi olur yani. Hadi bakalım beşinci topta da artık bir tane düzgün oyuncu vermen gerekiyor. Yani bu üst kısım biraz farklı yandı. Artık iyiye mi işaret, kötüye mi işaret bilmiyorum pek. Bakalım Haaland gibi duruyor ve Erling Haaland geldi. Hedef adam olması açıkçası biraz e, beni düşündürdü arkadaşlar. Çok hedef adam oyun tarzı kullanan bir e, oyuncu değilim maalesef oyun içinde. Yani şu paketi gerçekten fulllemek istemiyorum. O yüzden e, Konami Rodri'yi bize ver. E, zaten dünyanın futbol parasını yedin. En azından Rodri'yi ver. Daha en az zararla kurtulalım bu paketten. Şöyle bir taktik yapacağım. Atlayacağım bakalım. Ve Rodri geldi arkadaşlar. İstediğimiz oyuncuyu bulduk. Ama çok çok zor oldu. Aşırı zorladı bize. Şöyle bu oyuncuları da arkadaşlar en azından Haaland ve ee, Rodri'yi maksimum seviyeye getirmek istiyorum. Sizler de genelde... Aa, bende zaten Haaland'ın bir kartı varmış. Bu neymiş? Bu da kurnazmış. Yani bir fırsatçı golcü kartını bulamadık herhalde bu adamın. Ee, şöyle alınma sırası yapalım arkadaşlar. Ee, hemen şöyle alt tarafta Declan Rice'la değiştirelim. yüz bir oluyordur diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani uygulamadan hiç oyuncuların seviyesine bakmadım. Ee, kaça kadar yükseliyor diye.
Şöyle otomatik yaptık. Evet, yüz bire kadar çıkıyor. Özelliklerine de hızlıca bir göz atalım arkadaşlar. Tabii ki çok hızlı bir kart olmasını beklemiyorum ama defansif özellikleri ön libero ve gerçekten iyi arkadaşlar. yetmiş sekiz hızı var. E, hızını bir tık daha yükseltebilirim ben, yani pastan veya top sürmeden falan alıp e, bunu bir özel basım yapmaya çalışırım. Şimdi Haaland'ı da aynı şekilde hemen kadromuza ekleyelim. Şöyle seviye antrenmanı dedik. Onu da otomatik seçim yapalım. Oyuncu ilerlemesi dedik. Tavsiye edilen. Haaland da yüz bire kadar çıkıyormuş arkadaşlar. Onun da özelliklerine hızlıca bir bakalım. Ofansif farkındalığı çok iyi. Bitiriciliği yani kötü değil. Kafa vuruşu zayıf. Yani hedef adama oranla biraz şey olmuş. Hızı hızlanması güzel. Yani doksan bire doksan gerçekten güzel olmuş. Şut gücü çok iyi. Fiziksel teması da iyi. Yani şu kart gerçekten arkadaşlar fırsatçı golcü gelse ya çoğu kişi on bir oynatır eminim. Yani on bir oynatmasa bile kadrosunda hamle oyuncusu olarak tutar. Ama maalesef hedef adam. Yani biraz e, çok fazla oynamadığım için arkadaşlar e, değişik bir oyun tarzı açıkçası. E, diğer çıkardığımız oyuncuları da arkadaşlar antrenman seviyesi basıp ya boş yere yükseltmeye gerek yok. Çok fazla kullanacağım oyuncular değiller zaten. E, fena bir top açılımı olmadı. Zor başladık ama e, sonunda da istediğimiz oyuncuları bulabildik. Sizler bu paketten top açılımı yaptınız mı? Yaptıysanız kimleri buldunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Vakit ayırıp izlediğiniz için de hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.